Halid bin Velid, doğum tarihi net olarak bilinmiyor fakat Peygamber Efendimiz'den yaklaşık 10-15 yaş küçük. Pagan Mekke'nin ileri gelenlerinden Velidbinmuğire, Halid bin Velid'in müşrik babası. Ebu Cehil'in ve Hazreti Hamza'yı şehit eden Hind'in de abisi. Halid bin Velid, Hind ile Ebu Cehil'in de öz yeğenidir. Halid bin Velid Hazretleri, Peygamber Efendimiz İslam'ı ilk yaymaya başladığı yıllarda Mekke'nin önemli iş adamlarının ve önemli askeri kuvvetlerinin başındadır. Başarılı bir komutandır. Halid bin Velid de Peygamber Efendimiz'i ve Tanrı kavramını reddedip bambaşka bir Allah ve din duygusu ortaya çıkarttığı için Peygamberimizi bozguncu olarak görmektedir. Her geçen gün ona karşı kinlenmektedir. Hatta en büyük amacı Peygamberimizi öldürmektir. Peygamberimizi yatağındayken öldürme fikrinin mimarlarından birisi de Halid bin Velid'dir. Babası Velidbinmuğire çok zengin ve İran'dan Hindistan'a geniş bir çevresi olan biridir. İşte o günlerde Halid bin Velid Müslümanlara zulmedip Peygamber Efendimiz'e suikast planları yaparken önündeki tek engel Hazreti Ömer'di. İkisinin de önceden gelen bir husumetleri vardı. Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi'nin arkasında bekleyen müşriklerin süvari birliğinde komutanı Halid bin Velid'ti. Peygamber Efendimiz Okçular Tepesi'nin üstüne koyduğu 50 adet okçu vardı. Ve onlara dedi ki, düşmanın apar topar kaçarak buradan gittiğini görseniz dahi yerinizden ayrılmayın. Ganimeti paylaştığımızı görseniz dahi, vücutlarımızın parça parça doğrandığını görseniz dahi ayrılmayın. 50 okçu da Peygamberimize tamam ya Resulallah dediler. Bir süre sonra Müslümanlar savaşı kazandı ve müşrikler kaçmaya başladı. Müslümanlar ganimet paylaşımına doğru giderlerken yukarıda bulunan okçular da savaş meydanına indi ve tepede 10 okçu kaldı. Müslüman ordusunu arkadan yanaşmak için fırsat kollayan Halid bin Velid, süvari birliğini hemen harekete geçirdi ve Müslüman ordusuna arkadan saldırdı. Önden giden müşrik ordusu da geri dönünce Müslüman ordusu arada kaldı. Bu savaşta Peygamber Efendimiz defalarca yaralandı. Peygamber Efendimiz'i koruma görevinde bulunan okçuların piri olan Sa'd bin Ebu Vakkas Hazretleri, oklar bana gelsin ya Resulallah demişti. Ve bu savaşta Halid bin Velid İslam ordusunu mağlup etmişti. Yıllar sonra Halid bin Velid Hazretleri pişman oldu. Medine'ye geldi ve Peygamberimizle birebir oturup konuşmak istedi. Onu gören Hazreti Ömer göğsüne bir yumruk atıp yere yıktı. Halid bin Velid kılıcını, hançerini ne varsa çıkarıp dışarıda bıraktı. Peygamber Efendimizin dizi dibine oturdu. Peygamberimiz neden geldiğini sordu. Halid de ben Müslüman olmak istiyorum. Bugüne kadar işlemiş olduğum tüm günahlardan af dilemek, Allah'a sığınmak istiyorum dedi ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Bütün mal varlığını Müslümanlara hediye etti. Kılıcını da Peygamberimize hediye etmek istedi. Fakat Peygamberimiz kılıcını iade etti ve ona Seyfullah yani Allah'ın kılıcı lakabını verdi.
Müslüman ordusundaki ilk savaşı 629 yılı Mute Savaşı'dır. Gassanilere gönderdiği elçinin şehit edildiğini duyan Peygamberimiz orduyu hazırlar ve oradakilere buyurur. Zeyd bin Harise'yi kumandan tayin ettim. Zeyd bin Harise şehit olursa yerine Cafer bin Ebu Talip geçsin. Cafer bin Ebu Talip de şehit olursa Abdullah bin Revaha geçsin. Abdullah bin Revaha da şehit olursa Müslümanlar aralarından münasip birini seçip onu kendilerine kumandan yapsınlar. Bu üç sahabi de savaşta şehit olunca ordunun başına Halid bin Velid Hazretleri geçti. Bizans ordusu ile Müslümanlar arasındaki bu savaşı Halid bin Velid'in önderliğindeki Müslüman ordusu kazandı. 634 yılında tekrar Bizans ile Ecnadeyn Savaşı'nda Halid bin Velid'in kumandanlığındaki Müslümanlar kazanıp Filistin'i fethettiler. 636 yılında gene Bizans ile yapılan Yermük Muharebesi'nde Halid bin Velid Bizans ordusunun değişik bir düzende olduğunu gördü. Bunun üzerine orduyu alışılmışın dışında bir düzene soktu. Birlikleri her biri biner kişiden oluşan 38 bölüğe ayırdı. Merkezde 18, sağda ve solda onar birlik bıraktı. Merkez bölüğü Ebu Übeyde bin Cerrah, sağ kanada Amr bin As ve sol kanada Ebu Süfyan komutasına verdi. Muharebe sonucunda Irak, Şam, Lübnan ve Suriye civarı fethedildi. Halid bin Velid'in katıldığı diğer savaşlar Mekke'nin fethi, Huneyn Savaşı, Yemame Savaşı, İran ve Suriye Savaşları olmak üzere 25 büyük, 50 küçük savaşta yer almıştır. Peygamberimiz vefat edince yerine Hazreti Ebubekir geçer. Hazreti Ebubekir Hazretleri Halid bin Velid için de şöyle demiştir. Analar Halid gibisini doğurmakta acizdir. Hazreti Ömer halife olunca Halid bin Velid'i başkomutanlıktan alır ve normal er yapar. Başkomutan olarak da Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı getirir. Halid bin Velid asla incinmez ve görevini tam anlamıyla devam ettirir. Zamanla bu iyi niyetinden dolayı valiliğe atanan Hazreti Halid bin Velid hastalanıp yatağa düşer. Yatak döşek yatarken, "Ya Rabbi, ben çok uğraştım ancak şehit olamadım. Bana şehitlik nasip olmadı" der. Vücudunda kılıç izi olmayan yer kalmamıştır. 80 yaşında son nefesini verip vefat eder.